Vallahi eve dönmeniz iyi oldu çocuklar. Bir an hiç dönmeyeceksiniz sandım.
Senin olduğun eve dönmemek ahmaklıktır, salaklıktır, saçma sapan bir şeydir yani.
Yani bence de öyle. Tabii orası tartışılmaz bir mevzu da. Bir an ne bileyim öyle sandım işte.
Ya biz niye kendi evimizden temelli gidelim ya? Gitse gitse aha bu tapir gider. Ki onun da gitmeye hiç niyeti yok. Kazık çakmış eve ya.
İşte yurdum insanı, mizah yeteneği olağanüstü değil mi?
Ya değil mi? Bir ara cır cır 500 bin satıyordu bak hesap et yani. Ha iyi. Bir şeyden haberi yok bu salakların.
Evet, yemek hazır. Bakalım beğenecek misin beğendi mi? Hop.
Beğenecek misin, beğendi mi?
Yani diyorum ki sana bu beğendiği yaptım. Bakalım sevecek misin?
Ne bağırıyorsun lan? Duymadığımdan değil, anlamadım. Koy.
İstersen insanlıktan çıkayım biraz daha gül ha. Ne dersin pişmiş kelle?
Hem güzel kokuyor hem de enfes görünüyor Beşoş. Aferin lan.
Tıpkı senin gibi kokuyor leziz kobra. Al kendin koy lan.
Lan, geyik yapmayı bırak da biraz daha koy bakayım, çok güzelmiş.
Abo.
Lan ne anlıyorsun da öyle hemen büyü yapıyorsun? Ha? Müsait manyak. Koy. Yemeği koy.
Müsait manyak bu. Süpermiş bu ya. İzninle kullanabilir miyim bunu?
İstersen ben de seni başka bir yerde kullanabilir miyim?
Oğlum var ya, siz ikiniz gerçekten süper bir ikili oldunuz. Farkında mısınız?
<laughs>
Yalnız bu bekar hayat da çok kıyak bir şeymiş lan. Erkek olaydım da birlikte yaşasaydık keşke.
Oha! Tövbe de! Çüş! Ne dedin sen? Olmaz öyle bir şey. Olmamalı zaten. Niye olsun ki?
<laughs> Ulan Beşoş, ne alem adamsın lan.
Primitif, primitif.
Prestitif? O ne lan dantel?
Diyorum ki obsesif ve negatif arası bir şey olması lazım. Tam olarak ben de bilmiyorum ya.
Jülide, ben sana bir şey sorabilir miyim? Bu manyak var ya karmaşık konuşuyor ki biz anlamayalım. Adamdan sayalım yani. <laughs> Gerizekalı.
Ulan ne güldürüyorsunuz beni ya. Ay. Efendim başımın belası annem, buyur. Mutluyum, çok mutluyum. Ne yapalım canım? Yemek yiyoruz işte baş başa. <laughs> Alihan'la. Hı hı. Anneciğim, biz sanırım haftaya evlenebiliriz. Söyle enişteme. Kınasını hazırlasın. <laughs> Mutluyum canım. Niye mutlu olmayayım? Hayatımda mutlu, mesut ve bahtiyar olmamıştım hiç. Yani tam bir üçü bir arada durumu. <laughs> İyiyiz vallahi anneciğim, ne olsun. Neyse anne, beni daha fazla meşgul etme. Don't cry for me Argentina, mommy. Oldu. Görüşürüz. Hoşça kal.
<laughs> O ne lan? Yavru kedi falan mı var? Ay yazık kış günü.
Yavru kedi kalmadı. Yetişkin aslan ister misin baldız?
Enişte.
Erişte değil enişte. Gerzek. Ne yapıyorsunuz lan burada? Ha? Ne yapıyorsun lan?
Görüktüğü gibi değil vallahi enişte. Hepimiz arkadaşız.
Oğlum bu çarpık ilişkilere benim baldızı da bulaştırdınız ya. Yazıklar olsun size sapık herifler. Bu ne lan? Ha? Bu ne?
Saç şeysi. Hemen çıkartırım yani. No problem.
Ulan ne işin var lan şeytani işlerle? İmana gelin lan! İmana gelin!
Abi otur hemen sana yemek hazırlayayım ben.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.